Merhaba herkese, Acemi Anne kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız diye önce ben size sorayım. Nasıl olduğunuzu lütfen aşağıda benimle paylaşın. Çünkü ben bugün bir garip hissediyorum. Sebebini soracak olursanız yarın işe başlıyorum, işe geri dönüyorum. Deniz doğduktan sonra uzun bir süre doğum iznindeydim. E, tam bir yıl oldu, hatta bir yıldan daha da fazla oldu. Deniz artık bir yaşını doldurdu ve ben yarın işe başlıyorum. Nasıl hissettiğimi sorarsanız ya da merak ederseniz çok garip hissediyorum aslında. İyi miyim, kötü müyüm bilemiyorum. Aslında kötü hissetmiyorum çünkü bir yandan işe başlıyor olmam demek, aradan koca bir yılın geçmiş olması demek ve Deniz'in artık bir yaşında bir bebeklikten çıkıp çocuk olmaya doğru e, gidiyor olması demek. E, dönüp bakıyorum, vay be diyorum, bir yıl nasıl geçmiş, Deniz artık kocaman bir bebek ya da küçük bir çocuk olmuş. Bunu düşününce çok mutlu oluyorum, e, heyecanlanıyorum da. Ama bir yandan Deniz'i evde bırakacağım ve işe gideceğim. Gün boyunca bir şeyler yapacak ve ben bunları göremeyeceğim, bunları kaçıracağım. Evde Deniz'le birlikte zaman geçirenler bana akşam geldiğimde anlatıyor olacaklar. Bu da bir garip geliyor. Ee, herhalde bu hisse de zamanla alışacağım. İşe başlayan ilk anne ben değilim. O nedenle e, diğer anneler nasıl alıştıysa ben de alışacağım muhtemelen diye düşünüyorum. Burada Deniz'i ihmal etmemek e, en önemli önceliğim. Bir yandan da işimi e, hakkıyla ve e, doğru düzgün bir şekilde yapmaya çalışacağım. Bir yandan da tabii ki önceliğim Deniz olacak. Her annenin olduğu gibi. Ee, akşam eve koştura koştura geleceğim muhtemelen. Ee, bir yandan da yaptığım kahve soğumadan içebiliyor olacağım. Bu da bir garip olacak. Daha önce doğum izninden sonra işe başlayan annelerin söylediği bir şey vardı. İşe başlayınca sanki tatile çıkmışız gibi hissettik dediler. Bakalım ben böyle hissedecek miyim, hissetmeyecek miyim? İnanın bilmiyorum. Çok merak ediyorum bir yandan da. Yaşayıp göreceğiz. Sadece bir gün kaldı. İşe başladıktan sonra da belki ayrı bir videoda neler yaşadım, neler hissettim, nasıl oldu geri dönüşüm, belki onu da paylaşırım sizinle. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer siz de çalışan bir anneyseniz lütfen kendi deneyiminizi benimle paylaşın. Merak ediyorum. Belki benzer şeyler yaşarsak, benzer şeyler hissedersek insan birbirinden güç de buluyor. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.